Rüyada sofra görmek ne anlama gelir? Rüyada sofra görmek, bolluk ve bereketli bir ömre, rahatlamaya, kazanca delalet eder. Kısmetinizin açılmasına, yeni bir döneme girmeye delalet eder. Rüyada sofra görmek bolluk ve bereket içinde çok kazançlı bir döneme girmenize, güzel kazançlar elde etmeye delalet eder. Rüyada yer sofrası hazırlamak ise helal kazanca, rahat etmeye, maddi manevi sıkıntılardan kurtulmaya delalet eder. Rüyada sofra kurmak ise büyük hayır duası almanıza, maddi anlamda rahat edeceğinize, cömert olmaya, bolluk ve berekete delalet eder. Rüyada düğün sofrası hazırlamak ise mutlu ve sevinçli bir haber alacağınıza, ailenizle ilişkilerinizin güzel olacağına delalet eder. Rüyada başkasının evinde sofra kurmak ise manevi doyuma, güzel haberler almaya, dünya işlerinden daha ziyade ahiret hayatına delalet eder. Rüyada sofra bezi görmek ise kazanca ve önemli başarılar elde etmeye delalet eder. Rüyada sofrayı devirmek ise adımlarınızı dikkatli atmaya delalet eder. Rüyada sofrada yemek yemek ise bol rızka, helal lokmaya, bol kazanca delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.